Bu duaya dikkat! Sonsuz zenginlik için sana beklenmedik bir şekilde çok para verecek biri karşına çıkabilir. Bu duayı deneyimleyen bir kişi yaşadıklarını şu şekilde anlatıyor. Bir gün duayı okuduktan sonra kapı çaldı. Yaşlı bir adam geldi ve duan kabul oldu diyerek elindeki torbayı uzattı. Torbaya baktığımda içi ağzına kadar para doluydu. Şaşkınlıkla kafamı kaldırdığımda yaşlı amca gözden kaybolmuştu. Duamıza geçmeden önce sizlerden ricamız videomuzu beğenmeniz ve bu videoyu kaydederek yorumlara amin yazmanız. Böylece bu hayra destek olmuş olursunuz ve hayra vesile olan yapan gibidir hadisi şerifine nail olmuş olursunuz. Ya kebiru entellezi la tehdil ukulu li vasfi azametih. Sevdiklerinizle paylaşmayı ve